Sildin mi?
Evet arkadaşlar. İşler bitmek bilmiyor, bitmek tükenmiyor, bitmiyor, tükenmiyor diyeyim. Misafirleri geçirdik. İşe devam. Erikleri toplayalım. Erikler de maşallah kirazdan tatlı yani. şeker Gibi bal.
Bal, bal.
Ben bu eriği hiç şekersiz meyve suyu yapıyorum. Bakalım yarın da inşallah onlarla uğraşacağız. Akşamdan biraz mı kaynatacağız? Ne yapacağız bakalım. Bugün Kısmet ya nasip.
Kısmet.
Sabah çıkar mıyız, çıkmaz mıyız orasını Allah bilir. Bu ev sahibi yukarıda erik topluyor. O da bekliyor. Bekçi baba. Hasan Efendi buraya geldi. Kolay gelsin. Var mı daha erik?
Bu arada çürümüş biraz be.
Sarı tamamen çürümüş.
Hı?
Sarı tamamen çürümüş. Hadi kolay gelsin. Erikler geldi kuyu başına arkadaşlar. Biraz daha toplanacak var ama onları inşallah Hasan Efendi yarın sabah toplar. Ne zaman toplar? İşler çok. Gelenden gidenden de Allah razı olsun. Şimdi onları teker teker yıkayıp saplarını temizleyip kovaya doldurup sonra da ocağa, büyük tavan var. Ocağın başına. Gerçek köy hayatı yaşıyoruz. Şükür Allah'a. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Başlıyorum yıkamaya. Oh, su da buz gibi maşallah. Şeker gibi erikler. Hiç şeker koymayacağız. Kaynatacağız. Eskiden bizim büyüklerimiz derdi ki yazın çöplüğü, kışın baklavası olurmuş. Ama maalesef bu devirde öyle bir şey yok. Kışın da pazarlar meyve dolu, sebze dolu. Yani seralardan da olsa, kimyasal gübrelerle yetiştirilmiş de olsa var yani. Bizim memleket soğuk memleket olduğu için tabii böyle bir bolluk yoktu bizim yaşadığımız dönemde. Şu anda orada da çok bolluk da devir değişti. İşte bu böyle çürükleri istemiyor. Yumuşamışları da hiç içim almıyor çürümüş gibi diye. Hadi bakalım devam. Ocağımız yandı. Şimdi tavayı koyalım. Hasan Efendi, bir koyacak mısın tavayı? Koyar mısın? Orada maşa da var. Sinekler yok ya, bir kaynatalım onu bir tık. Oh, ocağımız da çok romantik oldu.
Erikler yıkandı, paklandı, temizlendi arkadaşlar. Şimdi bir kısmını koydum. Bu kovayı da koyuyorum. Yani eriyene kadar kaynatacağız. Bunlar can eriği, papaz eriği değil mi? Yeşilken çok güzel böyle kütür kütür yemeli. Ama olduktan sonra tabii ki anca meyve soluk oluyor. Veya marmelat, o tür şeyler. Şimdi biz de onlardan meyve suyu yapalım. İnşallah Allah kışa yemeye nasip eder. Rengarenk erikler. Tabii bir kısmı da çürüdü yağmurlardan. 2-3 gündür toplasaydık daha iyi olacaktı ama Allah razı olsun gelenden de gidenden de fırsat olmadı. Öyle şimdi kaynatacağız bakalım.
Duraklattım.
Tamam. O da hiç belli olmuyor ne zaman kapanacağını, ne zaman devam edeceğim. Arkadaşlar benim erik başladı, erikler erimeye. Hiçbir gram su koymadım. Yani konsantrat olsun. Böyle koyu. İçecek oldu mu maden suyu koyuyoruz bazen. Su ilave ediyoruz. Bir gram da şeker koymayacağım inşallah. İnşallah derken koymayacağım. Erikler bal gibi o kadar tatlı ki olgunu hiç yiyemiyoruz. Yeşilini yedik. Bir kısım gelen giden ikram ettik. Verdik, gönderdik. Helal hoş olsun. Şimdi böyle bu bir yarım saatte hemen indirilecek. Bu arada sarımsaklarım da şöyle kurulukta kuruyor arkadaşlar. Kimin sarımsağı varsa kesinlikle dışarıda bırakmasın. Yağmur yağmayacak şekilde olsun. Yağmur yağarsa üzerine sararır. Tavsiye ediyorum. Bu da sopam karıştırmak için özel. Bizim oralarda herkesin böyle özel sopaları vardır. Pekmez tavasında bir şey yaparken salça falan filan bir şeyler karıştırmaya çok pratik oluyor ayakta. Arkadaşlar benim eriklerim hazır, eridiler. Zaten çok olgun erikler. Şimdi ben onları böyle mutfak tencerelerime indireceğim. Hem çabuk soğuması için yarın sabah Allah'ın izniyle onları süzeceğim kevgirden. Hem Alüminyum tavada kalmasın. Biri diyor alüminyum tavalar sağlıklı, biri diyor sağlıksız. Hangisini biz de şaşırdık. Bilemiyoruz. Doğru mu yanlış mı? Onu tam aydınlatsalar çok iyi olacak. Çok da sağlıksızsa yasak etsinler, üretmesinler. Üretimi kaldırsınlar. Ben öyle düşünüyorum. Kimler nasıl düşünür bilmiyorum. Şöyle onu indireceğim. Hem kolaylık olacak.
Evet.
Arkadaşlar bir hobi bahçesine 9 tane erik ekerseniz böyle gece de erik kaynatırsınız. Sabola, ayrola yarın devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Günaydın arkadaşlar. Köyde hayat böyle. Sabah kalkıp ilk önce bahçede canlılar takip ediliyor. Tavuklara serbestle. Haydi bakalım. Gün böyle başlıyor. Herkese güzel günler olsun. Mutlu, huzurlu. İkinci işimiz de bir numara civcivleri çıkarmak. İlk çıkanları. İşte onlar da biraz ürkek. Üçüncü işimiz bunları kontrol etmek. Mamaları var. Suları var. Mutlu mesutlar. Şimdi ocak başına tencereler dışarı çıktı. Soğumuşlar. İşe devam. İlk önce onları süzeceğiz. Hadi bize bakalım. Gerçek köylüye kolay gelsin. Evet. Eriklerim soğumuş. Büyük tencereler biraz daha ılık bile. Şöyle onları süzeceğiz. Evet, erikleri süzüyoruz arkadaşlar. Sabah erken kalktık. Sinekler kalkmadan önce ama daha şimdiden daha zıngır zıngır maşallah. Huzur vermeyecekler. Ama erken erken bitireceğiz inşallah. Saat 7'si. Ocağı koyduk, açtık yine. Süzüldü. Bunlar çıktı postası arkadaşlar.
Posa.
Posa. Evet. Eriklerin posası. Yani %100 erik suyu. 1 gram su koymadım. Onları Şeker zaten koymayacağım.
Şeker yok.
Erikler çok tatlı. Bunları bir tık kaynatacağız. Ondan sonra devam. Ama burada da bir sürü bulaşık birikti şimdi. Hadi kuyu başına.
Evet. Bizim meyve sularımız hazır. Bir tık hemen kaynattık. Süzüldü. Kabuğu yok, çekirdeği yok. Şöyle kavanozlara dolduruyoruz. Ve sıcak sıcak şipşak böyle ters çeviriyoruz. Ve bu kapakları da 2 senede bir, 3 senede bir değiştiriyorum. Paslanmadığı sürece kapaklarımı değiştirmiyorum. Bunda biraz pas var. Bunu ayırıyorum. Peşin peşin. Mis gibi. Hiç şeker yok, su yok. Kışın içerken su ilave edebiliriz. Ve ediyoruz da çok koyu olduğu için çok fazla yer zapt etmesin diye böyle bir tık hazır. Arkadaşlar sabah sabah işimiz bitti. Mis gibi meyve sular hazır. Çok sıcak, o yüzden gazeteyle tutmak zorundayım. Şişeleri böyle kovanın içine koyuyorum. Yoksa yıkılacaklar. Ters durmayacaklar. Öf, sıcak. 18 şişede böyle yaptık. Şekersiz, susuz. Tam doğal. Bize yemeğe afiyet olsun. Yapanlara da kolay gelsin inşallah. Şöyle bir posta daha var eriğimiz. 9 tane erik ekerseniz bir hobi bahçesine sabah sabah böyle çok işler olur. Ama iş olsun, sağlık olsun. Gerisi yalan. Şimdi bunları arkadaşlar ilk önce böyle gazeteyle örtüyorum. Gazete ısıyı muhafaza ettiği için gazete çok garanti. Üzerine de sofra bezleri, palapırtı, evimizde ne varsa onlarla sımsıkı örtüyoruz. En azından bugün dursunlar. Yarın sabaha kadar dursunlar. İşleri yok. Onlardan bir iş beklemiyoruz. Ha. Arkadaşlar biz kahvaltı sofrasındayız. Bugün çok amaratız. Erken kalkan yol alır derler ya. Bugün saat şu anda 9.30. Meyve sularımızı bitirdik. Konserveye koyduk. Şu anda kahvaltıdayız. Kahvaltıda nelerimiz var? Salatalarımız sınırsız. Biz gerçek köy hayatı yaşıyoruz arkadaşlar. Bu videoları video olsun diye çekmiyoruz. Gerçek böyle yaşıyoruz.
Bizde her şey doğal. Ekmeğimiz %100 ekşi maya. Peynirimiz %100 kendi ürünümüz. Kendim yapıyorum.
Tereyağı.
Tereyağı yapıyoruz. Zeytin kendi bahçemizde.
Yoğurdu.
Yumurta tavuklardan Allah'a şükür. Allah olmayanlara da versin.
Bedava yaşıyoruz.
Bedava yaşamıyoruz. <laughs> Çalışıyoruz, yaşıyoruz. Tüm emeklilere tavsiye ediyoruz her zamankisi gibi. Ama köyde tabii ki işler bitmiyor. Her yapacağım dersen, köylüyüm dersen. İki gün önce peynir yapmıştım. Çiğ sütten onu salamuraya koyacağım. İşler devam. Öğleye kadar yaptın yaptın. Öğleden sonra gelen giden oluyor. Pek iş olmuyor.
Sıcak çıkıyor.
Sıcak çıkıyor. Ama yapabildiğimiz kadar bu saatten sonra bizi kovalayan yok, koşturan yok, bekleyen yok.
Ne çok yaptın, ne az yaptın diyen yok.
Evet. Evet. Şükür bugünümüze. Videomu burada kapatmak istiyorum. Herkese sağlıklı, huzurlu, bol neşeli bir dahaki videoda görüşmek üzere. Günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın.